Ya bu yeni otel için mevcut arsayı niye kullanmıyoruz?
O arsa merkezi yerde değil. Uygun olur mu bilmem.
Ben projelendireyim. Uygun mu değil mi siz karar verin.
Tamam. Bir an önce projeyi görelim.
Olur.
Aa pardon, toplantıda mıydınız?
Aslı gel. Toplantı bitti sayılır. Evet beyler, proje çıksın duruma yeniden bakarız, tamam mı?
Olur.
Sayende lafı kısa kestik. Yoksa akşamı bulurdu. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bak bakalım beğenecek misin?
Ne bu?
Ne bu denmez, önce bir açıp bakar insan. Sürekli aynı palto var üstünde. Bir değişiklik olsun diye aldım. İnşallah beğenirsin.
Güzelmiş. Teşekkür ederim. Giyeyim mi? Şunu bir tutar mısın? Nasıl oldu? Güzel oldu mu?
Çok yakıştı.
Koluna ne oldu senin?
Çarptım herhalde. Önemli bir şey değil, boş ver. Sahiden çok yakıştı biliyor musun?
Sağ ol. Havalı oldu biraz.
Hı hı.
Şimdi yanımdasın. Sanki gerçek değilsin. Birazdan kaybolacaksın gibi geliyor.
Kaybolmam. Cezaevine geldik, unuttun mu?
Cehenneme gidelim desen oraya da gelirim seninle. Bir zamanlar çok üstüne geldim. Korkuttum seni. Özür dilerim. Fotoğrafınla avunmamı da yanlış değerlendirdin. Haklı olarak.
Belki de benim yerime başkası olsa o fotoğrafı öyle astığın için gurur duyardı.
Keşke, keşke bir şansın daha olsaydı. Bir şans daha istesem kızar mısın?
Sevginden emin olabilsem, sana güvenebilsem,
İzin verirsen sevgimi ispat edeceğim sana. Söz veriyorum. İkna edeceğim seni.
bana eşlik ettiğin için sağ ol.
Hadi git sen. Gecikme Ömer'e.
Kızım nasıl?
İyi. Herkes iyi. Sen iyi olduğun sürece biz de iyiyiz. Müjgan Hanım'a taşındık. Rahatımız gayet iyi.
Yanlış yaptın Filiz. Cezayı düşürmek için evi satmayacaktın.
Ömer, biz rahatız. Elif de orada çok mutlu.
Pollyanna olmak zorunda değilsin.
Feride'yi sormadın. Sana mektup yolladı. İdareye bıraktım.
O mektubu geri götür Filiz. İstemiyorum. Feride'nin şalını idareye gönderdim. Geri ver lütfen.
Ömer ne oluyor?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Bu yaptığın çok saçma. Feride'nin ne günahı var?
Filizciğim istersen sen bu konuda fikir belirtme.
Feride senin buradan kurtulman için çabalıyor. Bu suç mu?
Filiz mektubunu da şalını da götür geri ver dedim. Burada olmak zor değil. Zor olan içerideyken sevdiklerinin güvenini sarsması. İnsanın kafası karışıyor. Yoksa günler eriyip gidiyor işte.
Seni seven bir insana haksızlık ediyorsun. Feride zaten darmadağın oldu. Bence ona sahip çıksan daha iyi olur.
Ziyaret bitti.
Az kaldı. Yakında buradan çıkacaksın. Kurtulacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.